Merhaba arkadaşlar, Mutfaktan Sesler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle zayıflatan, yağ yakımını kolaylaştıran, göbek eriten muhteşem bir kahve paylaşacağım. O zaman kahvemizden bir yudum içelim. Bu arada harika bir tadı var. Ve dilerseniz videomuza geçelim. Evet, ben bu kahve ile doğumdan sonraki kilolarımdan kurtuldum. Dümdüz bir karın elde ettim arkadaşlar. O yüzden sizlere de öneriyorum. Sadece Türk kahvesinde değil, her zaman tarçın kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü tarçın metabolizmayı çalıştıran ve kilo vermeye yardımcı olan muhteşem bir etkiye sahip. Ben bir fincana önceden suyumu koymuştum ve cezvemi alıyorum. Bir tatlı kaşığı Türk kahvesi ve bir çay kaşığı tarçınımı da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Altını kısık bir ayarda açıyorum ve kahvem köpük köpük olana kadar da asla karıştırmıyorum. Tarçın kokuları ve kahve kokuları bu arada mutfağıma yayılmaya başladılar. Kahvem köpük köpük olunca fincanımı alıyorum. Bazı yerleri köpük olmadı. Bir saniye bir kaşık aldım ve düzeltiyorum. Evet, evet geldim. Oldu. Abur cuburları gömüp gömüp kilo veremiyorum demeyin. Kilo vermek sabır işidir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.